Hayatım, sen bana kızdın galiba. Efe'cim, canım bir şey mi oldu? Efe, kendine gel. Ben biraz geç kalırım demiştim. Unuttu herhalde söylediğimi. Ondan bu kadar şaşkınsın değil mi canım?
Evlat, kızcağız biraz geç kalmış işte. Ne var bunda şaşıracak? İnsanlık hali, olur böyle şeyler. Neyse, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yok, ondan değil ya. O kadar güzel olmuş ki. Peri kızı gibi. Yani benim karım diye demiyorum. Çuval giyse yakışır kendisine o bakımdan. <laughs>
Herkes tamamsa gidebiliriz o zaman.
Ne yani, bu kadar mıydı?
Öyle değil evlat. Denize açılıyoruz.
Tabii canım, siz espri yapıyorsunuz. <laughs>
Siz önden geçin, keyfinize bakın. Ben birazdan geliyorum.
Tabii tabii, biz önden buyuralım ve keyfimize bakalım. Değil mi karıcığım?
İyi canım, hadi.
Buyurun, geçin.
Kızım sen ne yapıyorsun ya? Ha? Yani mandrakenin şapkasından çıkan tavşan mısın nesin ya?
Kuzuyduk şimdi tavşana mı terfi ettik? Ya ben buraya senin hayatını kurtarmaya geliyorum be.
Ne kurtarması ya?
Bağırma, sırıt sırıt. Yani saçımı okşa, kolunu omzuma at, bir şeyler yap, anlayacaklar şimdi. Hadi hadi.
Ya kızım biz bunlara su elinden nasıl hazırlandık? Senin haberin var mı?
Anlamadım, ne hazırlığı?
Ya ne hazırlığı olacak? Birbirimiz hakkındaki her şeyi öğrendik. Bir bir ezberledik yani, ne var ne yok.
Ezberledin de ne oldu? Ekti seni.
Ya ektisini biçtisini boş ver şimdi. Ya adam bir soru soracak, apışıp kalacağız. Sonra da çıkacak foyamız ortaya.
Of Efe, biz ne zamandır birlikteyiz, anlıyoruz, tanıyoruz birbirimizi.
Tanıyoruz da.
Aa pardon, ben unutmuşum yani tabii. Seni kimse anlamıyordu, kimse tanımıyordu. Hele ben hiç tanımıyordum. Zaten özür de dilemedin benden. Alp Bey.
Şişt, dur, ne yapıyorsun? <laughs> Özür dilerim.
Aa, niye durup dururken özür diliyorsun?
Çünkü bu hayatta beni senden daha iyi tanıyan yok. Tamam mı?
Emin misin?
Eminim, son kararım o derece yani.
İyi tamam.
Oldu mu?
Oldu.
İyi.
Nasıl yani? Siz ikiniz çocukluk arkadaşı mısınız?
Evet Alp Bey. Biz Efe ile birlikte büyüdük.
O zamandan beri hiç ayrılmadınız herhalde.
İnsan yedisinde neyse yetmişinde de budur.
Efe çocukken de böyle tez canlı mıydı?
Aynen öyle. Yani hiç değişmedi. Bir dakika durduğu yerde durmazdı. Kendini sürekli sokaklara atardı. Derken madem sokaktayım bari bir işe yarasın dedi. Bir şeyler satmaya başladı.
O yaşta mı?
Tabii tabii yani daha ilkokula gidiyordu. Böyle kullanmadığı kitapları, defterleri satardı. Plajda gazoz sattı, pazarda su sattı.
Ticaret de oradan geliyor demek.
Evet, herhalde oradan.
Tabii ama yani sırf para kazanmak için yapmıyordu. Arada bir kızlara da bakıyordu. Değil mi Efe'cim?
Aa, güzelim nereden çıkartıyorsun bunları ya?
Ne yani? Şimdi yalan mı? Zaten okulu nasıl bitirdi anlamadım. Yani biraz takılarak da olsa geçti sınıfları.
Yaramazlık da vardı yani.
Hem de nasıl? Daha siz göz açıp kapayıncaya kadar başını belaya sokardı.
Yok canım o kadar da değil yani abartıyor.
Vallahi o kadar inanın. Yani bir gelirdi böyle kaşı göz yara bere içinde. Bir de inatçı. Yok pansuman istemem, yok tentürdiyot istemem. Bildiğiniz keçi yani. Okusun diye çok uğraştım ama dinletemedim. Yani dershaneye kaydını yaptırmak için çok uğraştım ama olmadı. Okumayacağım dedi, çıktı işin içinden.
Okul her şey değil biliyorum çocuklar ama bazen bir diploma çok kapıyı açabiliyor. Maalesef hayatın gerçeği bu.
Öyle tabii. Ben de bu yüzden okumaya devam ediyorum.
Öyle mi? Bundan hiç bahsetmedin. Ne okuyorsun?
Tıp.
Evlat, biraz karını örnek alsana. Bak hem evle ilgileniyor, hem işle, hem seninle ilgileniyor, hem de tıp okuyor.
Ya.
Ama Efe yaşayarak öğrenmeyi seviyor. Yani hayatın içinde olmayı seviyor. Önce bakıyor, tartıyor, düşünüyor. Eğer inanırsa giriyor işin içine.
Hatalar da yapıyordur muhakkak.
Yapıyor tabii canım, yapmaz mı? Ama aynı hatayı iki kez yaptığını asla görmedim Alp Bey. Mesela Efe çok cesur birisidir. Ben öyle değilim. Yani sevdikleri için gözünü kırpmadan belaya atar kendisini. Eşim harika bir insandır. Gerçekten.
Vay be. Sen neymişsin delikanlı?
Vallahi hakikaten Alp Bey yani. Ben neymişim de haberim yokmuş. Ne nasıl oldu?
Aşk.
<laughs> Efendim siz benden daha iyi bilirsiniz tabii ama yani aşk olması için öncelikle bir kadın ve bir erkeğin...
Aslında orasını tam anlayamadık. Yani biraz karışık değil mi hayatım?
Evet hayatım. Yani vallahi bir an oldu ben de anlayamadım yani o derece.
Çünkü birdenbire oldu.
Ya aynen yani ben bir fark ettim ki ben ona deliler gibi aşığım ama o bilmiyor.
Ya ben de ona aşığım ama o farkında değil.
Ay çok tatlısınız çocuklar.
Peki nasıl evlenme teklif etti?
Ay çok romantikti.
Aslıcığım gerek yok şimdi bunu anlatmaya.
<laughs> Hayatım sen yorulma, ben anlatırım. Biz bir gün yine böyle yemeğe çıkacaktık Efe'yle. Yine böyle kafeteryada oturacağız zannediyorum her zamanki gibi. Ama şık bir yere gideceğiz, hazırlan dedi. Ben ama hiç şüphelenmiyorum ondan. Mavi bir elbisem vardı. Onu giydim ama bu arada ben hiç şüphelenmiyorum. Hazırlandım, bekliyorum Efe'yi.
<laughs> Aslıcığım uzatmayalım istersen. Ne gerek var şimdi değil mi? He?
Neyse ben uzatmayayım. Biz restorana gittik. Tabii rezervasyonumuz olmadığı için bizi içeri almadılar. Giremedik. İşte anca böyle salaş bir balıkçıda yer bulduk. Oturduk balık ekmek yedik. Derken kemanlar çalmaya başladı.
Balıkçıda mı?
Aynen öyle. Ya ben de çok şaşırdım ama hiç ihtimal vermiyorum böyle bir şey olabileceğine. Derken böyle balonlar gökyüzüne uçmaya başladı. Tam o sırada Efe bir şey söyleyeceğim çok önemli diyor. Ben de saf saf dur bir dakika falan deyip gökyüzüne baktım. O sırada havai fişekler de patladı. <laughs> Sonra en sonunda benimle evlenir misin deyince anladım tabii. Meğer hepsini o ayarlamış.
Ay çok romantik bir çocuksun sen Efe.
Ya arkadaşlar çok romantik olduğumu söylerler.
Vay be. Demek hepsini sen ayarladın ha?
Evet, aynen öyle. Hepsini ben ayarladım. Çünkü Aslı benim için o kadar önemli bir insan ki unutamadığı bir anı olsun istedim.